Selam arkadaşlar, kanalıma bir kez daha hoş geldiniz. Bugün size daha önce anlattığım bir Tribal Punk oyununu anlatmak istiyorum dostlar. Oyunu zaten daha önce de oynamıştık. Şimdi daha detaylı oynayacağız N F T'lerimizle birlikte dostlarım. Şimdi sizlere bir çekilişten de bahsetmek istiyorum. En önemli bahsetmek istediğim nokta aslında buradaki bu çekiliş arkadaşlar. Sizlere bir çekilişimiz var ve çekilişte sizlere dört bin Soul Token ve dört tane gift box veriyoruz. Bu buradan ücretsiz N F T'ler çıkabiliyor ve N F T'lerle oynayabiliyorsunuz. Ne yazık ki çekiliş arkadaşlar bugün sonlanıyor. O yüzden katılmayı unutmayın. Katılmak için ne yapmanız lazım? Burada zaten dediklerini yapmanız geri yeterli. Çok bir şey yapmanıza gerek yok ve oyuna kayıt olmanız lazım arkadaşlar. Oyuna da kayıt olduktan sonra çekilişe katılmış oluyorsunuz ve çekilişe katılıp gerçekten kazanma şansınızı arttırabilirsiniz. Oyunumuz nasıldı arkadaşlar? Karakterlerimiz vardı ve karakterlerimizle birlikte hatta kutu açılımı yapmıştık daha önceki videosunda. Onu da bulabilirsem hemen bulayım sizlere. Onu da göstereyim. Daha önceki videosunda kutu açılımı yapmıştık. Gördüğünüz gibi arkadaşlar buraya yazdığımızda iki ay önce attığımız bir video geliyor arkadaşlar. seksen dolar değerinde de bir çekilişimiz vardı. Burada da zaten katılım olduğunu görüntüleyebiliyorsunuz. Tribal Punk'a baktığımız zaman ve burada aynı zamanda baktığımız zaman katılımlarda güzel olduğunu görüyoruz. Ve burada oyunun detaylarını anlatıyoruz aslında. Bugün de size anlatmak istediğim şey oynanışı hakkında. Android ve iOS'tan bakabilirsiniz ve tokenlerine buradan bakabilirsiniz. Hemen onlara bakalım. Dex Scanner'a giriyorum tokenlerine bakmak için. Tokenleri biraz aşağıda ne yazık ki arkadaşlar. Hani buradan yükselmesi için çok güzel işler başarmaları lazım açıkça söylemek gerekirse sizlere. Birincisi Anta token. Anta token gördüğünüz gibi artık baya baya düşmüş. Yani oyun uzun süredir devam ettiği için bunu yapacak bir şey yok. Bize de promotion N F T'leri verdiler. Yayıncılar için çıkardıkları promotion N F T'lerini verdiler. Birinci tokenleri bu dostlarım. Birinci tokenleri burada görebiliyorsunuz. İkinci tokenleri de Soul token, size verecekleri token ama o da ne yazık ki şu anlık çok fazla bir değeri yok dostlarım. Gördüğünüz gibi onun tokenin de değerini günlüğe baktığımız zaman daha net bir şekilde görebiliriz. Sürekli düşme trendi izlemiş burada da gördüğünüz gibi. Düş, buraya da baktığımızda buradan da düştüğünü görebiliriz. Artık bayağı aşağılarda oyuna girmek için yani artık geç olabilir diyebiliriz arkadaşlar. Ama bu videoya geçmeden önce de bu videoda anlatan hiçbir şeyin yatırım tavsiyesi olmadığını ve yatırım yapmak isteyenler arkadaşlar yatırım yapmak istiyorlarsa kendi iradeleriyle yapmalarını söylüyorum. Ama dediğim gibi biraz geç bir vakit olmuş olabilir ve play now diyeceğim. Ben şimdi oyuna giriş yapacağım. N F T'lerimle oynayacağım. Bu arada önceki marketinden hatırlarsanız bayağı bir şey satmıştık önceki marketplace'inden ve marketplace'teki N F T'lerin fiyatlarındaki düşüşü de göreceğiz zaten. Bunlar coin'le odaklı olduğu için mesela burada, e, B N B'ye koymuşlar ama B N B'ye koydukları fiyatlar da çok düşük. Mesela Asera çarımız var. Asera çarımız sıfır nokta sıfır sıfır yedi B N B. Yani sıfır nokta sıfır sıfır yedi B N B ne kadar yapıyor? Hemen şuradan bir girelim.
B N B'ye girdiğimiz zaman dostlar şurada B N B'nin fiyatını yazdığımız zaman iki dolara N F T'lerde satılabiliyor. İsterseniz düşük bir fiyatla girebiliyorsunuz. Şimdi ben e-mailimi girip kodumla giriş yapacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, maili istedim. Mail de geldi. Maili de hemen şuraya yapıştırıyorum. Yapıştırdım ve sign diyorum. Hemen gördüğünüz gibi girişi yaptık dostlarım, gördüğünüz üzere. Şimdi oyuna bir girişi indiriyor gördüğünüz gibi oyuna girişi indirecek ve oyuna girişi indirildikten sonra char'larımızı göreceğiz ve char'larımızla oynayacağız. Aslında yani artık çok bir kazanç olmasını bekleyemezsiniz zaten. Çünkü tokeni bayağı düşmüş. Kazanç da ona göre. N F T'ler ne kadar ucuzsa kazancın da ucuz, ucuz olacağını unutmayın dostlar. Yani çok fazla bir kazanç bekliyorsanız bu projeden üzgünüm arkadaşlar. Daha öncesinde çok güzel kazançlar vermiş ama biz biraz geç kaldık ilk defa bir projeye. Ve gördüğünüz gibi girdiğim zaman bunlar pasif olarak bize ödül kazıyorlar ve bu ödülleri aldığımız zaman level atladık ve burada kamp modu var arkadaşlar. Kamp modunda kamplara girebiliyorsunuz. Missions'ta görevleri yapabiliyorsunuz. Burada gördüğünüz gibi Shadow Hunter gibi yerlerde. Combat'ta savaşabiliyorsunuz. Burada gördüğünüz gibi Combat'ta her zaman savaşabiliyorsunuz ve N F T'lerinizin yerlerini değiştirebiliyorsunuz. Mesela buna göre bir strateji yapıp N F T'lerinizin itemlerini kasabiliyorsunuz. Hemen bir Combat'ta fight başlatalım. Bir fight görünümü görelim. Gördüğünüz gibi beş ve beş atılıyor. Benim bu ana karakterim, diğerlerini de zaten bayağı geliştirmiştim ama bu char'lar da güçlüymüş. Derken bizi zor yenerler. Yani bizi yenebileceklerini düşünmüyorum açıkçası. Çok daha güçlüyüz biz gördüğünüz üzere. Vuruyoruz. Burada en önemli olay arkadaşlar, çekilişe katılmayı kesinlikle unutmayın. Çünkü çekilişten kazanabileceğiniz N F T'lerle belli bir miktarda olsa bir iki dolar kazanabileceksiniz. iki üç dolar en azından. Yani hiç yoktan iyidir diye düşünüyorum. Keşke bu projeyi başta paylaşıp başta girebilseydik ama biraz geç kaldık gördüğünüz gibi. Ve buradaki kombatı kazandık veya yeni kombata girebiliyoruz. Veya karakterlerimizi burada level'larını basabiliyoruz ama level'larını basmak için belli bir coin'le basabiliyoruz. bir, iki, üç, dört, beş karakterim var. Şuradaki karakter aynısı olduğu için mesela level atlatmak için coin istiyor gördüğünüz gibi. Burada altmış bir level'ım. Burada da iki yüz yirmi k power'ım var. Mesela bunu altmış bir yapmak için level istiyor ama normalde şuradaki coin'le altmış level'a kadar basabiliyoruz gördüğünüz gibi. H P'si ve atağı artıyor gördüğünüz gibi. Bunun da H P ve atak bastığınız zaman sürekli şuradaki gücünü arttırdığını görüyoruz. iki yüz yirmi iki k olmuş tane. Bunu da altmışa kadar basabiliriz şuradaki parayla. Ondan bir problem yok. Çok fazla var çünkü. Hemen basalım buna da. Kaç level olmuş? otuz iki. altmışa kadar basacağız bu arada. altmışa kadar çünkü oyun tokeniyle basılıyor mesela. altmıştan sonra oyun tokeniyle basamıyorsunuz. Gördüğünüz gibi şey de istiyor. iki yüz altmış bir K gücümüz oldu. Gücümüzü böyle arttırabiliyorsunuz ve burada kütüphaneden de belli başlı bunların ödüllerini de alabiliyorsunuz. Hikayelerini okuyabiliyorsunuz. Burada mesela burada bir story vermiş. O claim, ödül claimleyebiliyoruz. Bu ödüller de değişik fırsatlarda bize fırsat sunuyor. Combat'a devam edebiliyoruz. Sürekli fightlayabiliyoruz böyle gördüğünüz gibi. Tabii ki de dizişleri değiştirmek lazım karşıdaki rakiplere göre. Oyunumuz aslında böyle oynanıyor dostlar. Ama dediğim gibi oyun artık bayağı bir süre geçti ama gerçekten çok iyi işler başardıklarını düşünüyorum ben. Gerçekten hani bu Play to Earn camiasında bu zorluklarda iyi işler başardılar. Karakterlerimiz skill de atıyor. Of of ne skill attı. Bayağı iyi bir skill attık bu arada. Bu tank da traktör gibi bir şey. Bunlar da promote hesabından çıktı. Satılamayan N F T'ler dostlar. Bunlarla sadece coin kasabiliyoruz.
Ve next stage, next stage diyebiliyoruz veya işte böyle kabullendirebiliyoruz. Böyle sürekli bize bir şeyler getiriyorlar. Box Factory'den bahsetmiş burada mesela. Mesela Arena üçteyiz şu an, burada kasabiliyorsun. Question'lardan da bahsetmiş, aynı zamanda ödülleri claimleyebiliyorsun girdikçe. Böyle question yaparak haftalık olarak asıl ödül bunları almak zaten. Weekly'de de görevler yapıp sonra bunları almak. Şu chest'ler önemli. Bu chest'ler satılabilir karakterler veriyor galiba bize. Sonra buradan da ödülleri alıyoruz. Mesela iki tane de kutu verdi. Hemen claimleyelim hepsini sırayla. Sürekli böyle ödül mü verecek? Evet, bütün stage'leri geçtiğim için ödülleri yeni al- alıyorum. Gördüğünüz gibi ödülleri buradan alabiliyorsunuz. Hani oyunun o kadar detaylı ne yazık ki oynayamadık. Çünkü baştan çıktığından beri oynasaydık çok daha detaylı oynayacaktık. Ama isteyenler böyle tatlı oyuna çok az bir para verip oynamak isteyenler oynayabilirler. Mesela bu weapon kutusundan açarsak karakterimizi güçlendirecek bir silah bulabiliriz mesela. yirmi beş tane weapon kutusu açtık. Gördüğünüz gibi dolu silah çıktı. Burada gördüğünüz üzere. Burada coin'imizin de beş yüz yirmi tane de Shadow coin'imiz olduğunu görüyoruz ve yirmi dört saatlik Metal Shield kasmasını arttıracak gibi Header chest'lerden Header itemleri de çıkartabiliriz. Hani bu item kutularını da açıyoruz. Güzel kutulardan güzel şeyler. Bunu niyeyse açmak için şey istiyor. altmıştan altmış beşe niye açamıyoruz? Şu an herhalde slotumuz dolu. Slotu boşaltmamız lazım diyor bize buradan. Oradan da girip kendi envanterimizden slotumuzu boşaltabilir ve karakterimize itemler takabiliyoruz dostlar. Gördüğünüz gibi hani oyun böyle oynanıyor. Tabii ki de daha detaylı oynamak isterseniz daha detaylı white paper'ını araştırabilirsiniz. Oyunun birden çok oynanış kısmı var. Staking kısmı var. Marketplace kısmı var. Marketplace'te N F T al sat yapabilirsiniz. Ama dediğim gibi proje biraz eskidiği için artık bu tarz şeyler çok rağbet görmüyor. Proje yavaş yavaş sonlarına doğru geliyor. Ama dediğim gibi eğlencesine girmek istediğiniz ya da play to earn oyun deneyimini yaşamak istediğiniz bir oyun olabilir sizlere. Daha öncesinde devam eden güzel bir oyun arkadaşlar. Bu arada videoyu beğendiyseniz de kanala abone olup bildirimleri tüm açıp video like ve yorum atabilirsiniz. Kesinlikle ama kesinlikle çekilişimize katılmayı unutmayın. En azından bir çekilişe katılmış olursunuz arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Seviyorsunuz, kendinize iyi bakın. Bay bay.